Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki dersimizde iş kavramını tanımıştık ve günlük hayattan çeşitli örnekler üzerinde işlemiştik, incelemiştik konuyu. Bugün daha fazla etkinlik ve soru çözümüyle birlikte iş kavramını pekiştirelim hep birlikte. Şimdi birinci sorumuza bakarsak, iş ile ilgili tabloda bazı ifadeler verilmiş, doğru ve yanlış olma durumlarını değerlendirmemizi istiyor. İşin birimi jüldür diyor. Evet, hatırlayalım. İşimizin formülü kuvvet ve bu doğrultuda alınan yoldu, yer değiştirme. Yol birimi, uzunluk birimi olarak metre, kuvvet birimi Newton ve iş birimi Newton çarpı metre oluyor ve Newton çarpı metre fende, fizikte joule olarak da adlandırılıyor. Yani işin birimi arkadaşlar jüldü. Peki fen anlamında iş yapabilmek için cisme uygulanan kuvvetin doğrultusunda cisme yol aldırılması gerekir. Evet, koşullarım bunlardı zaten. Kuvvet doğrultusunda yol alınacak. Yani doğru. Cisim üzerinde yapılan işin büyüklüğü cisme aldırılan yolun uzunluğuna bağlı değildir diyor. Formülümüzü hatırlayalım. İş eşittir kuvvet çarpı yol. İşin büyük olması yola bağlı değildir diyor. Fakat hani alınan yol ne kadar fazlaysa, x ne kadar büyükse bu formülde doğal olarak yapılan iş de o oranda artar. Yani aralarında doğru orantı vardır. Dolayısıyla üçüncü ifadem yanlış. Son ifade, yatay düzlemde hareket ettirilen bir cisim üzerinde yapılan iş cismin ağırlığına bağlıdır diyor. Hatırlayalım iş formülümüzü. Kuvvet çarpı alınan yoldu. Ve ne diyor cümlemizde? Yatayda bir cisim üzerinde yapılan iş. Yani cisim A konumundan B konumuna yatayda iş yapılmışsa yer değiştirmiş demektir. Yani bir X yolunu almış bir kuvvet etkisiyle ve diyor ki cismin ağırlığına bağlıdır. Ağırlık neydi çocuklar? Ağırlık yerin merkezine doğru olan bir kuvvetti aslında. Fakat işin tanımı ne? Cisim üzerindeki kuvvet ile aynı doğrultuda cisim yer değiştirmeli. Ağırlık yerin merkezine doğruyken cisim yatayda hareket ettiriliyor. Soru bu şekilde söylüyor. Dolayısıyla ağırlığına bağlı olmuyor arkadaşlar. Ağırlık etkisiyle cisim yer değiştirmiyor çünkü.
Pekala, dolayısıyla yanlış olacak. Sonraki örneğe bakarsak günlük hayattan çeşitli görseller ve her bir durumda iş yapılıp yapılmadığına karar vereceğiz. Kitap okuyan çocuk. İlk görselde iş yoktur. Çünkü kitap okuma eylemi de kuvvet uygulanmadığı ve bu doğrultuda cisme yol aldırılmadığı için iş yapılmamıştır. Bisiklet süren adam iş yapar. Çünkü bir kuvvet uygulamıştır cisme, bisiklete ve bu doğrultuda bisiklette yol almıştır. Dolayısıyla iş vardır. Dağa tırmanan dağcı günlük hayatta iş yapmış mıdır? Evet, çünkü yer çekimine karşı bir kuvvet uygulayarak yol almıştır ve iş yapmıştır. El arabasını süren işçi iş yapmıştır. Çünkü burada uygulanan bir kuvvet ve bu doğrultuda alınan yol var. Dolayısıyla iş var. Halteri kaldıran sporcu iş yapmış mıdır? Evet, çünkü yerde duran haltere bir kuvvet uygulanıyor ve bu kuvvetle aynı doğrultuda halter yer değiştiriyor. Dolayısıyla haltere kuvvet uygulayarak hareket ettirdiği için iş var. Ama halteri havada tutan sporcu. Halteri kaldırmak farklı bir durum. Burada iş var. Fakat halteri havada tutma eylemi fende, fizikte iş değil çocuklar. Çünkü burada bir kuvvet var. Fakat bu kuvvet doğrultusunda cisim yani halter yer değiştirmiyor. Dolayısıyla iş yapılmış kabul edilmiyor. Pekala, sonraki örneğe geçersek. İki durum kıyaslamamız isteniyor. Sürtünmesi önemsenmeyen ortamlarda özdeş cisimleri şekillerdeki gibi F kuvvetleri uygulanıyor. Cisimlerin özdeş ve F kuvveti. Cisimler sırasıyla X ve 2x kadar yol alıyor. Şekil 2'deki cisim üzerinde yapılan iş, şekil 1 üzerinde yapılan işten fazla. Bunun nedenini açıklayınız şeklinde bir soru. İşin formülü neydi çocuklar? İş eşittir kuvvet çarpı bu kuvvet doğrultusunda alınan yol. Her iki durumu kıyaslarsak her ikisinde cisme uygulanan kuvvetler aynı, eşit. Farklı olan ne? Bu kuvvetler etkisinde şekil 2'deki cisim 2x, 2 kat daha fazla yol almış. Dolayısıyla alınan yol, kuvvet etkisinde alınan yol ne kadar fazlaysa yapılan işte o oranda fazla olacaktır. Yani alınan yol ile yapılan iş doğru orantılıdır. Bu durumda, ikinci durumda alınan yol birinci durumda alınan yoldan fazla olduğu için yapılan iş de fazla. Ve her iki durumda kuvvetlerin eşit olduğunu da unutmayalım, dikkatten kaçırmayalım. Pekala, cevabı yine bir açalım. Fen anlamında yapılan iş cismin aldığı yola ve cisme uygulanan kuvvete bağlı. Cisimlere uygulanan kuvvetler aynı, yatayda daha fazla yol alan cisim üzerinde yapılan iş de daha fazla olacaktır. Bir sonraki örneği incelersek çocuklar, yine sürtünmesi önemsenmeyen ortamda özdeş cisimler şekildeki gibi bu defa F ve 2F kuvvetleri uygulanarak cisim yatayda x kadar yol alıyor. Yani her iki durumda yatayda alınan yollar eşit, fakat uygulanan kuvvetler farklı. Şekil 2'de 2 kat daha fazla kuvvet uygulanmış. Bu durumda yapılan işler kuvvet çarpı alınan yol. Her iki durumda alınan, kat edilen mesafeler eşit fakat uygulanan kuvvetler farklı. İkinci durumda uygulanan kuvvet daha büyük olduğu için yapılan iş de daha büyüktür. Yani uygulanan kuvvet ile cisme uygulanan kuvvet ile yapılan iş doğru orantılıdır. Bu durumda alınan yollar eşit fakat ikinci durumda uygulanan kuvvet birinci duruma göre daha büyük olduğu için yapılan iş de daha büyük olacaktır. Pekala, yine alınan yola, yapılan iş alınan yola ve cisme uygulanan kuvvete bağlıdır demiştik. Aldığı yollar aynı fakat büyük kuvvetin etkisinde kalan cisim üzerinde yapılan iş daha fazla olacaktır. Pekala. Bir sonraki sorumuzda 3 farklı durum değerlendirelim. Özdeş cisimlere uygulanan kuvvetler ile cisimlerin aldığı yollar 1, 2, 3 numaralı şekillerde gösterilmiştir. Şekillerde kuvvetlerin yaptığı işlerin büyüklükleri arasındaki ilişkiyi yazacağız. Neydi işimizin formülü? Kuvvet çarpı alınan yol işin formülü. Yani cisme uygulanan kuvvet ve aldırdığı yolu çarpacağım. İlk duruma bakarsam 2F 1x'lik yol aldırmış. Yani katsayısı, öndeki katsayı 1. Dolayısıyla kuvvet çarpı yol 2 çarpı iş eşittir 2 çarpı 1'den 2 jüllük bir büyüklük olacaktır. İkinci durumda cisim yer değiştirmiş kuvvet doğrultusunda yapılan iş kuvvet çarpı yol olduğuna göre bir tane F etkisiyle 2x kadar yol almış, 2 jüllük iş yapılmış. Üçüncü durumda Cisme uygulanan 2F'lik kuvvet 2x kadar yol aldırmış. Yani yapılan iş 4 joule. Rakamla daha net görebileceğinizi düşündüm. Bu durumda yapılan işlerin büyüklüklerini kıyaslarsak en büyük iş üçüncü durumda, ikinci ve birinci durumda yapılan işler birbirine eşit oluyor çocuklar. Zaten kuralımız neydi? Kuvvet etkisinde alınan yol. Yani hangi cisim üzerinde uygulanan kuvvet ve alınan yol en büyükse yapılan iş de en büyüktür. En büyük kuvvet 3, üçüncü cisme uygulanmış ve en büyük yol da yine üçüncü cisme aldırılmış. Dolayısıyla en büyük iş üçüncü cisimde. Pekala. Yani yapılan işler 3 büyüktür, 1 eşittir 2. Peki bir sonraki sorumuza geçersek yine 3 tane cisim. Cisimlerin üzerinde uygulanan kuvvetler ve bu doğrultuda aldıkları yollar işaretlenmiş ve cisimlerin ağırlıkları da verilmiş. 3G, 2G, K ağırlıklı cisimlere uygulanan kuvvetler ve cisimlerin aldığı yollar verilmiş. Şekillerde kuvvetlerin yaptığı işlerin büyüklükleri arasındaki ilişkiyi yazmamız bekleniyor. Neydi işin formülü? Kuvvet çarpı yol. Buna göre değerlendirirsem hangi durumda en büyük kuvvet ve bu kuvvet etkisiyle en büyük yol aldırılmışsa orada yapılan iş en büyük 2F, F, 2F ve alınan yollara baktığımda 2x, 2F. Dolayısıyla üçüncü durumda yapılan iş en büyük, fakat her bir durumu biz inceleyelim. Birinci görsele bakarsak 2F kuvvetiyle x kadar yol almış. Yani 2 çarpı 1, 2 jüllük bir değer. İkinci durumda yapılan iş 1F'lik kuvvet 2x miktarında yol aldırmış. Dolayısıyla yapılan iş 2 joule olacaktır. Üçüncü durumda yapılan işin büyüklüğüne bakarsak 2F ve aynı zamanda en uzun yolu da aldırmış. Yani 2x kadar yol almış. Dolayısıyla yapılan iş 4 joule değerinde olacaktır. Bu durumda işlerin büyüklüklerini sıralarsam üçüncü durumda yapılan iş 2, o da eşittir 1. Yalnız burada bir konuya dikkat çekmemiz gerekiyor çocuklar.
Formülde kuvvet ve kuvvet doğrultusunda alınan yol demiştik işin tanımı için. Burada cisimlerin ağırlığını da vermiş. Ağırlığı niçin dikkate almadık? Çünkü biliyoruz ki ağırlık yeryüzü tarafından cisme uygulanan bir kuvvetti. Yani cisme etki eden yer çekimi kuvvetiydi. Ağırlık yerin merkezine doğru. Oysa ki cisim yatayda yol alıyor. Yani ağırlık ile cismin aldığı yol aynı doğrultuda değil. Dolayısıyla burada cismin ağırlığının yapılan işte etkisi yok çocuklar. O yüzden cismin ağırlığını dikkate almayacağız. Tamam mı? Pekala. Bir sonraki soruya geçersek, görselde balkondan düşmekte olan saksı verilmiştir. Bu durumda iş yapılır mı? İş yapılırsa hangi kuvvetler iş yapmaktadır? Açıklayınız diyor. İş var mı? Kuvvet ve bu doğrultuda alınan yol gerekiyor iş olabilmesi için. Bu durumda aşağıya doğru hareket eden bir saksıda alınan yol var. Peki kim kuvvet uyguluyor burada? Yer çekimi doğrultusunda aşağıya doğru düştüğü için çocuklar burada yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Alıyorum. Yer çekimi kuvveti yerin merkezine doğru bir kuvvet uyguluyor ve bu kuvvet doğrultusunda cisim aynı doğrultuda yer değiştirdiği için iş vardır ve yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Örneklerle konuyu pekiştirerek tamamlamış olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.